Merhaba canlar. Bugün adım adım aşk haritan açılımımızı yapalım. Yine birin ve bütünün hayrı için kolektifte iki ayrı sette mesajların, rehberliklerin sevgisini, şifasını, saflığını, bolluk ve bereketini beraberce paylaşalım istiyorum. Bu arada burada bir düğün dernek bir şey var. Bir kasabada yaşayan insanlar, köyde yaşayan insanlar bilirler. Mahallede düğün olduğunda böyle davul çalar, zurna çalar, gelin öyle işte o coşkuyla evden alınacak filan bir şeyler, bir durumlar ve bu sürer de burada. Yani öyle pıt diye bitmez. O yüzden davuldu, zurnaydı çok kayda giriyor mu bilmiyorum. Böyle durumlardan rahatsız olanlar varsa alandan çıksın <laughs> arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ya ben ya bu kaydı yapmayacağım ve hani kolektifle buluşamamış olacağız ya da kaydı yapacağım ve sadece bazılarınız alanda kalacak. Ben her şekilde kolektife, birim ve bütünün hayrı için bu açılımı katmak istedim. İki ayrı set var. İkisine de çekiliyorum diyenler ikisini de izleyebilir. Her zaman belirttiğim gibi sert bir kural yok bu konuda. Birinci grubun sahibi dostlarımızla açılımı yapmaya başlamak istiyorum. Birinci grubun sahibi dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Birinci grubun sahibi dostlarımızın adım adım aşk haritası ile ilgili temel enerjileri sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Hadi seni, ha iki tane daha varmış. Peki bırakmayacağım, öyle alacağım. Şöyle yapalım. Demek ki burada böyle bir harita var ve bu adımlar da önemli demek ki, bırakmayalım. Peki destekleyici enerji alalım. Birinci grubun sahibi dostlarımızın adım adım aşk haritaları ile ilgili destekleyici mesajları da sevgiyle ve dayanışmayla kabul ediyorum lütfen. Bir de şunu aldım, kabul ettim. Bir yandan da inşaat da var ama yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Yani sonuç olarak insanlarla bir arada yaşadığımız için sistemin <laughs> içerisinde bu gürültülerle de barışmak gerekiyor. Yoksa aksi takdirde boşu boşuna stres ve huzursuzluk olacak. O yüzden akıştayız, şifadayız, her şey yolunda. Birinci grubun sahibi dostlarımıza destekleyici enerjileri rica ediyoruz. Adım adım aşk haritalarıyla ilgili destekleyici, en destekleyici enerjileri ben şunu da hissediyorum ve şunu alacağım ve gerisini bırakacağım. Şimdi bir temel konularımızı bir görelim. Bu arada hali hazırda süren bir ilişki olabilir. Henüz işte belki bitme aşamasındadır ya da yeni başlayan bir ilişkidir ya da tamamen hiç ilişkiniz yoktur. Bir yaşadığınız ilişkilerle ilgili temel konular burada oturmuş kalıplardan bahsediliyordur. Lütfen herkes kendisine göre değerlendirsin.
Çünkü kolektif açılım bu. Dediğim gibi herkesin durduğu yer farklı olacaktır elbette kolektifte. Peki. Şimdi burada bu son iki kartın gelme sebebi ne anladık şimdi? Yani bir hayrı varmış, bir sebebi varmış, sistem bize bir şey anlatıyor. Şimdi burada kafa kafaya gelmiş bir çift var. Burada güç savaşları açığa çıktı. Burada bir türlü denkleşilemedi. Başlangıçta uyum, ahenk, denge, güçlü beraberlik, güçlü aşk, güçlü dayanışma, güçlü bir aradalık olabilecek en kudretli aşk enerjisini görüyoruz burada. İki kişi de buna inandı. İki kişi de, ama daha çok prototip olarak burada bir prototip görüyoruz. Bu açılım da sizin açılımınız olduğu için bu prototipin sizi tasvir ettiğini düşünüyorum. Çünkü nedir adı? Gürültüden dikkati dağıldı, affedin. Ya çıkışta bir çarpışma olduğunu görüyorum. Burada, bu arada şunu söyleyeceğim tekrar. Bu arketiplerin kadınlığımızla, erkekliğimizle ilgisi yoktur. Birer karakteristik yapıyı anlatır. Burada sizin stabil bir oluşunuz, daha doğrusu stabil ilişkiye inanan ve ilişkide bolluk bereketi çoğaltabilecek, dayanışmacı, güvenilir, cömert bir partner enerjisiyle açığa çıktığınızı görüyoruz ve buraya inandığınızı görüyoruz. Güçlü aşk, güçlü beraberlik, stabil ilişki, sarsılmaz, savrulmaz, oraya buraya savrulmayan kalıcı bir ilişki. Tamam. Burası zaten bu konuda inanılmaz güzel bir enerjiyi açığa çıkaracaktır. Çünkü burası hem çok stabil, çok oturaklı, çok ayakları yere basan bir yapı. Aynı zamanda da Venüsyendir burası. Yani kim olursanız olun tekrar. Venüsyen olduğumuzda nasıl oluruz? Hoşgörülü oluruz, aşka inanırız, sevgiye inanırız, güzelliğe inanırız, estetiğe inanırız. İşte burada güçlü inançla başladı her şey burada. Açılış güçlü, ayakları yere sağlam basan ve inançları da güçlü olan bir yapıyla açığa çıktınız burada. Fakat sonrasında ilişkide bir şeyler yolunda gitmez hale geldi burada. Şimdi dediğim gibi bu bazıları için bir ilişki kalıbına dönüşmüştür. Geçmişte bu tür ilişkiler yaşamışsınızdır üst üste üst üste, artık bu kalıbı kırmak gerekiyordur. Sistem size böyle bir rehberlik yapıyordur. Ya da bazıları hali hazırda yaşıyor bunu şu an ya da henüz yaşandı, kapandı, gitti. Şimdi İlişkinin içerisinde bir şeyler ters gitti. Bu şahsi bir açılım olsa şimdi buraya bir sürü doğrulama isterdik ama videonun çok uzun olmasını istemiyorum canlar. Üzüldünüz, kırıldınız, yaralandınız ve ilişkiden uzaklaşmak gerekliliğiyle ilgili bir duygusal oluşa ulaştınız burada ama ilişkinin içinden çıkamadığınızı hissediyorsunuz burada. Yani beni kırıyor bu ilişki, ilişkiyle ilgili bir şeyler, bir döngü, bir olaylar, bir durumlar var burada beni kıran, üzen. Artık bu döngüyü geride bırakmam gerekiyor diyorsunuz ama burada gerekiyor ama çıkamıyorum ben bu ilişkiden diyorsunuz. Çıkamıyorum, sıkıştım kaldım. Çare üretemiyorum. Şimdi basiretsizlik var burada. Tekrar kalp kırıklığı görüyoruz burada. İlişkinin içerisinde bir şeyler sizi feci üzdü, yaraladı. Bazıları ihanete uğradı mesela. Burası en uç boyutlarda ihanete uğramışlığı da anlatır. Acı, hüsran, hezeyan var orada nihayetinde. Fakat aslında istediğiniz buydu. Tamamlanma, bir aradalık, sadakat, işte güzellikler, mutluluk, kutlama, işte bir şeylerin burası işte stabil alan, burası güvenli alan, bir şeylerin köklenmesini istediniz. Sağlam bir çatı oluşsun. O sağlam çatının altın, yani sağlam temeller üzerine bir çatı oluşsun ve biz altında o çatının güvende olalım, bir arada olalım. Güzellikleri paylaşalım, ilişkinin bolluk bereketini paylaşalım, zorluklardan özgürleşerek halen daha buna inanıyorsunuz. Bakın burada Yusufçuk var çünkü Yusufçuk çok zorlu döngülerden sonra dönüşümü simgeler, illüzyonların parçalanması sonucunda oluşların açığa çıktığı, belki bir şeylerin dağılıp gitmesini istediniz, bir şeyler değişsin, dönüşsün istediniz vesaire. Bolluk bereket, hızlı gelişmeler istediniz burada, güzel güzel tavşanları görüyoruz. Lehimize hızlı güzel gelişmeler olsun, bolluk bereket olsun. Nihayetinde burada iki kişinin de çıkışta belki şu an, halen şu an şimdi kafa kafaya geldiniz, bu yaşanıyor. Belki geçmişte yaşandı dediğim gibi. Yani burası iki kişinin de tutkulu savunucu olduğu bir hal var burada. Dolayısıyla benim dediğim dedik, çaldığım düdük tutumu iki kişi için de geçerli olacaktır. Şimdi buradaki dağılım, kartların dağılımı çok farklı bir şekilde olsaydı, affedin, burada çok tutkulu bir birliktelik açığa çıkacaktı ama burada daha çok gölge bir kavuşum, çarpışma olduğunu görüyorum ben. Çünkü bu kadar stabil bir varoluşken, aşka, güzelliğe inanırken bu kadar sıkıştınız, bu kadar yoruldunuz, bu kadar kalbiniz acıdı. Nihayetinde burada iki kişi kafa kafaya geldi. Ben bunu böyle görüyorum. Yani birisi benim yolum, benim kurallarım, benim doğrularım diyor. Diğeri benim yolum, benim kurallarım, benim doğrularım diyor. Bakalım şimdi bunları görelim. Kafa karışıklığını burada görüyoruz zaten. Doğrulandık. Dalgın ve düşüncelisiniz. O burada işte. Burada dalgın ve düşüncelisiniz. Bu döngü beni yaraladı. İleriye doğru gitmek lazım. Gitsem nasıl olur? Ama gidemiyorum. Kafam karışık.
İşte artık zaten işte artık canlar bir şeylerle yüzleşme zamanı gelmiş. Birileri çoktan bu yüzleşmeyi yaptı. Gerçekler açığa çıktı. Artık tarafsız bir şekilde olayları değerlendirip gerçek bir hüküm verme zamanı geldi. Fakat burada yani eğer karşınızdaki kişiyle güç savaşına girerseniz, iki kişinin karşılıklı güç savaşına girdiği bir ilişki olursa, bu halen sürüyorsa, buranın kazananı olmaz, onu söyleyeyim. Yani halen sürüyorsa bu ilişki, yani sakin diplomasi içeren bir görüşme için elinizden geleni yapın. Ama illa da çılgınca kafa kafaya geliniyorsa uzlaşamadığınız konusunda anlaşın, yolların ayrılması gerekir o zaman. Çünkü buradan ateş çıkar arkadaşlar. Yani burada yanlış seçimler tekerrür. Şimdi canlar, yani bu ilişki tahmin ediyorum halen sürüyorsa ya da bittiyse de her neyse sizin için doğru bir seçim değildi belli ki. Çünkü ya bazen olur ya, bazen partner seçimimiz yanlış olur, bazen partnerle birlikteyken ilişkinin içindeki seçimlerimiz yanlış olur, şudur budur. Önemli olan burada şu, yani burada halen daha buradaysanız buraya dikkat edeceksiniz. İçine sıkışmayınız bu döngünün. Çünkü burada uzlaşma sağlanamadığını görüyorum ben. Burada zaten sıkışmış hissediyorsunuz. Yaralanmış hissetseniz de bu ilişkiye inandığınız için güç savaşlarıyla yorulduğunuz bir ilişkinin içine sıkışmamak gerekiyor belli ki. Çünkü burası bir kısır döngüye dönüşürse yorulursunuz. Tabii ki sizin tercihinizdir. Elbette halen süren bir ilişki ise kendi iradenizle karar vereceksiniz ama burada bir şeyler kendisini tekerrür ediyor. Öyle söyleyelim. Ya onarılacak ya sonlandırılacak. Basiretsizlik. Onu da burada görüyoruz zaten. Ve basiretsizlik dediğimizde belki bazıları şu anda arkadaşlar bir ilişkiyi bitirmesi gerekiyor ama bitiremiyor. Bu tür bir basiretsizlik olabilir. Yani gürültü için kusura bakmayın. Üzgünüm böyle bir şey yaşandığı için. Bazıları da bunu anladı, kafa karışıklığı yaşadı, dalgın düşünceli zamanlar geçirdi, basiretsiz hissetti, bir döngünün içine sıkışmış hissetti ama dedi ki ben böyle biriyle kafa kafaya gelip güç savaşlarıyla yorulacağıma daha sağlıklı bir ilişkiyi hak ediyorum diyerek burayı sonlandırdı. İşte burada mahkeme, gerçeklerle yüzleştiniz. Ondan sonra olayları tarafsız değerlendirdiniz ve doğru bir karar aldınız. Mahkeme kartı söz konusu olduğunda herkesin hayrına alınan kararlar vardır, değil mi? Öyle olmalıdır. Adalet, adalet, kendiniz için adalet, karşınızdaki için adalet. Bu kadar tahmin ediyorum, özetledim. Bir dahaki zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere. Şimdi ikinci grubun açılımına geçelim.
İkinci grubun sahibi dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. İkinci grubun sahibi dostlarımızın aşk hayatına dair adım adım aşk haritaları ile ilgili rehberlikleri sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi temel enerjileri bir alalım. Şöyle, birinci grupta 8 kart aldım arkadaşlar. Öyle denk geldi. O yüzden sizin açılımınızda da, hatta şunlar şuradan direkt ayrılmış, kaç taneyse kaç tane onları alacağım. Bir dakika bana izin verin, bir yerleşeyim. Sen böyle dur. Evet, şöyle yapalım. Yanı sıra tamamlayıcı mesajları alalım. İkinci grubun sahibi dostlarımızın adım adım aşk haritaları ile ilgili tamamlayıcı mesajları da sevgiyle alıyorum. Kabul ediyorum lütfen. Tamam, bir de başka bir setten daha destek isteyeceğim. İkinci grubun sahibi dostlarımızın adım adım aşk haritaları ile ilgili tamamlayıcı mesajları sevgiyle aldım, kabul ettim. Tamam, şimdi bunlar bir dursun. Önce bunları görelim. Şimdi bu süren bir ilişki olabilir. Henüz tamamlanmış bir ilişki olabilir. Bazıları içinse bir süredir bir takım ilişkiler bu kalıplarla açığa çıkmıştır. Öyledir çünkü, değil mi? Hepimizin bir süreyen bir ilişki kalıbı olabiliyor ve özgürleşmemiz gereken bir kalıp oluyor. Bu farkında olmamız gereken bir kalıp oluyor. Bununla ilgili bir rehberlik yapılıyor olabilir. Herkesin ilerleyişi çünkü yaşamın içerisinde farklı, kolektif bir açılım bu. Şimdi zaten burada ne görüyoruz? Güçlü değişim, dönüşüm. Bir dönem bitti. Kapandı artık. Şimdi bazıları için zaten çoktan bitti bu ilişki. Değişim dönüşüm döngüsündesiniz. Artık daha farklı bir oluşa evrildiniz. Bazılarının ise bunu anlaması gerekecek burada halen bu ilişki sürüyorsa. Şimdi ne görüyoruz burada? Yorgunsunuz. 100 kilo yükle yokuş yukarı yürüyorsunuz burada. Yük taşıyorsunuz. Bu ilişkinin içerisinde sizi yoran, üzen, sıkan, strese sokan, huzursuz eden, tedirgin eden bir takım yükler var. Artık işte yük dediğimizde kim bilir ne biliyorsunuz, her zaman örnekliyorum. Zihinsel yük olabilir, manevi yük olabilir. İlişkide gereğinden fazla sorumluluk üstlenmişsinizdir. Onun yükü olabilir vesaire vesaire.
İletişim kurma çabanızı görüyoruz burada. Karşınızdakiyle seri, ivedi, sıcak bir iletişim kurma isteğinizi görüyoruz burada. Burada da görüyoruz zaten. Ama anladığım kadarıyla karşınızdaki kişiye olması gerektiği gibi ulaşamıyorsunuz. Çünkü burada zihnin içerisinde köşeye sıkıştınız artık. Sıkıştım, basiretsiz hissediyorum, çaresiz hissediyorum, seçenek üretemiyorum, çözüm yaratamıyorum. Ama yine de umudu hiç yitirmeyen bir grup var burada ilişkinin içerisinde. Halen daha diyorsunuz ki güzel güzel konuşabilirim, güzel güzel kendimi ifade edebilirim, net dürüst konuşmalar yapabilirim. Alandan biz ilişkiyle uyumsuz bir şeyleri temizleyebilirim ve yani ilişkiyle ilgili inşayı tekrar açığa çıkarabilirim. Burada ilişkiye umudunuz çok yüksek, çok güçlü bir bolluk bereket yaratma hayalinizi görüyoruz burada ama üzgünüm, karşınızdaki birey hiç sizinle aynı durumda değil. Şöyle iki kartı birlikte görün lütfen. Görüyor musunuz? Burada güç savaşı var. Burada birlik, beraberlik, birlikte güçlü, köklü bir şey inşa etme itimadı ve becerisi var aynı zamanda. Ama karşınızdaki birey duygularınızı içselleştiremiyor. Yaralayıcı, kırıcı bir karakter belli ki. Efendim yüzeyde kalıyor. Empati yoksunu, sağduyu yoksunu, adil dövüşmeyen bir yapı var burada. Hoş bir enerji değil tabii ki. Hiçbir ilişkide, yani herhangi bir ilişkide hizmet etmeyecek bize bir insan enerjisidir. Sevgilimiz olduğunda, aşkımız, partnerimiz olduğunda çok yaralayıcı elbette, değil mi? Tutkulu olduğunuzu görüyoruz burada. Oldurma güdüsüyle hareket ettiğinizi görüyoruz. Tutkuluyum, cesaretle, hevesle bu ilişkide ilerleyebilirim. Ne kadar köşeye sıkışmış hissetsem de, ne kadar yorgun hissetsem de sıcak iletişimle sorunları çözebilirim ve ilişkide adanmışlıkla, emekle, çabayla güzellikleri inşa edebilirim. Ama burada tek başınasınız arkadaşlar, üzgünüm. Tek başına, kendi kendinize bir mücadele alanındasınız burada. Karşınızdaki kişi sizinle işbirliği içerisinde değil. Burada görüyoruz zaten. Ve artık bir değişim dönüşüm döngüsü. Şimdi dediğim gibi bazıları çoktan zaten bunu anladı bu ilişkinin içerisinde. <clears throat> Yani ben kendi kendime bir şeyleri onarmaya çalışıyorum, oldurmaya çalışıyorum, mütemadiyen uğraşıyorum ama karşımdaki kişi daima bir dirençle ve savaş enerjisiyle geliyor dedi ve bitirdi bu ilişkiyi. Artık bazı oluş biçimlerinden özgürleşiyorsunuz. Çünkü bütün ilişkiler bize bir şey anlatır, bir şey öğretir.
Böyle bir ilişkiden çıktığımızda mesela kendimize sağlıklı bir şekilde değer vermeyi öğreniriz. Ya da bir ilişkide oldurma güdüsüyle hareket etmenin hayrımıza olmadığını öğreniriz. İşte karşımızdaki insanların bir oluşları olduğu ve o insanları olduğu gibi görüp eğer bizimle uyumlu değillerse serbest bırakmamız gerektiğini öğreniriz. Onarırım, ben iyileştiririm, ben yaparım, ne olursa olsun güçlü bir ilişki inşa edebilirim gibi kendi alanımızda, kendi hayallerimiz ve isteklerimizle hareket ettiğimiz ölçüde acı çekiyoruz değil mi ilişkilerin içerisinde? Çünkü karşımızdaki bir robot değil ya da bir oyun hamuru değil, değil mi? Düğmesine basalım ya da olduğu istediğimiz gibi şekillendirelim. Burada resmen böyle bıçak sırtı bir durum var. Yani bunu halen kavrama aşamasında olan bir grup olabilir. Halen daha karşınızdaki insanı olduğu haliyle kabul edemiyorsunuzdur ve kendi hayaller, istekler dünyanızda işte ya karşınızdakinden bir kahraman yaratıyorsunuz burada ya da bir ilişkiyi idealize ediyorsunuz burada. Ama artık yani burası kaçınılmaz son, öyle söyleyeyim. Buradan kaçamayız. Yani dönüşüm gelmiş kapıya dayanmış artık burada. O yüzden her nasıl dönüşecekse bu durum, siz bunun bilincinde olmanız gerekecek burası. Çünkü bırakış, vazgeçişler, bırakışlar, özgürleşme, kabuk değiştireceksiniz. Sizi yoran, aşağı çeken nelerdir? Bırakılacak. Buna inanıyorsunuz. İşte burada aile ve yuvayı buraya koyalım. Burada işte ikisi kelimenin tam anlamıyla güçlü senkronizasyon oldu burada. Buna inanıyorsunuz, bunu istiyorsunuz. Fakat sorun şu ki karşınızdaki kişi sizin hayalleriniz ve isteklerinizle uyumlu değil. Görünen o. Şöyle bir hepsini görelim. Ondan sonra güzelce üzerine konuşalım. Şimdi canlar, bir tarafınız fedakar, özverili. Bir tarafınız aileye, güçlü ilişkilere inanıyor. Tamam. Diğer yandan burada aslında intikam dediğimizde, burada intikam demeyelim de buna hırs diyelim. Oldu mu? Hırs. Burada sizin oldurma güdünüzü görüyorum ben. Çünkü burayı da görüyorum. Geleceğim şimdi. Burada Nasıl olur da bana böyle davranır? Nasıl olur da beni istediğim gibi sevmez? Nasıl olur da benimle böyle güç savaşlarına girer? Nasıl olur beni anlamaz? Nasıl olur beni onaylamaz? Oysa ki bu ilişkide işte yaşam bir kutlama olabilirdi. İşte her şey güzellikle beraberce yaşanıp paylaşılabilirdi. Burada kızgınsınız karşınızdaki kişiye, öyle söyleyeyim. Öfkelisiniz, öfke duyuyorsunuz içinizde. Kırıldığınız için, yaralandığınız için, anlaşılmamış hissettiğiniz için, sizinle bütünlük sağlayamadığı için açığa çıkan bir durum bu. Fakat burası uzun vadede size zarar verir. Bir faydası yoktur, bir hizmeti yoktur, kabul edelim. Öyle değil mi? Çünkü burası işte nasıl olur da öyle olur, nasıl olur da böyle olmaz derken güç savaşlarına girersiniz karşınızdaki kişiyle. Kazanamayacağınız savaşların içine sürükler burası sizi. Dur şöyle şöyle yapayım da bakalım belki bu sefer beni benim istediğim gibi sever filan gibi durumlara sokar burası sizi. Ölü taklidi dediğimizde ve zaman kartını görüyoruz burada. Akışına bırakmak, zamana. Şimdi bakın ne oldu şimdi? Oldurma güdüsü burada tekrar bir altı çizildi. Ölü taklidi dediğimizde ise burada gereğinden fazla müdahil davrandığınız, gereğinden fazla eylemde bulunduğunuz, çok güçlü bir şekilde ilişkinin içerisinde varlığınızı buraya katmak yerine oldurma güdüsüyle vesaire konuştuk. Bir kenara çekilip yani karşınızdaki kişiyle neredeyse muhataplığınızı kesmeniz gerekiyor burada. Bariz bunu görüyoruz ölü taklidi dediğimizde. Yani böyle bir saldırı olduğunda pasif agresif alanınıza, böyle bir güç savaşı olduğunda hiç muhatap almamanız gerektiğini anlatır ölü taklidi. Arketip diyelim ya da tutumu. Yani ulaşılamaz olmak gerekiyor burada. Ulaşılamaz olmanız gerekiyor. Tartışmadan ziyade iletişimci olmayın anlamında konuşmuyorum ama yani toksik bir şey var burada. Açıkçası burası çok sevimli bir enerji değil, zararlı bir alan burası. Burada yani gücünüzü teslim ettiğiniz o güç savaşından ziyade ölü taklidi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada artık bir şeyler zamanlaması dolmuş. Yani burada ölüm kartı var zaten. Yani değişim dönüşüm. Değişim dönüşüm. Bir oluş biçiminden başka bir oluş biçimine, sizi aşağı çeken, yavaşlatan, ışığınızı söndüren bir şeylerden özgürleşme zamanı dediğimde size ne ifade ediyor? Ama anladığım kadarıyla burada hırs yapıyorsunuz. Kazanma güdüsüyle bu savaşın içinde boğuşuyorsunuz. Bunu çok istediğiniz için. Bunu çok istediğiniz için.
Bazıları için bu şu an böyle. Yorulursunuz. Başka bir şey olmaz. Burada yorulursunuz. Çünkü burayla burası birbiriyle taban tabana zıt. Ama zaten bütün bunları anlamış olan ve burada artık ilahi akışa, ilahi zamanlamaya teslim olup serbest bırakan ve ilişkilerle ilgili bir oluş biçiminden başka bir oluş biçimine evrilen dostlarımı da tebrik ediyorum. O da ayrı mesele. Diğer grubunda bunu anlaması gerekecek acı çekmemek adına, yorulmamak adına. Tahmin ediyorum özetledim. Seviyorum sizi canlar. Bir dahaki ilişki seti diyorum, zamansız okuma videosuyla buluşmak üzere.